Oğlum öndeki plakaya bak lan, Yasin'e özelim. Şimdi sana bugün neler yapayım, ne yapmamı istersin, nasıl şeyler istersin?
Abi kötü hissediyorum. Çekin.
Annem izliyor. Oğlum kilometre diyeceksin. Eğer sen bir zorluk çıkartırsan diye önlem amaçlı getirdik.
Ünlü mü olacağız?
Şimdi ben senden şöyle bir talepte bulunacağım kardeşim.
Yerel sohbetteki...
Şuraya aldım, hesap bilgilerini yaz.
Bir dakika dur bir şey anlat. Abi.
Şaka bir yana da bu kadar da yapamaz.
Hayır. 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 Abi niye yazıyor?
Gerçekten giriş yapmayacağım arkadaşlar çünkü ses tonumu tutturamıyorum. Yeni uyandım, boğazım o kadar sert ki anlatamam, böyle <laughs> diye çıkıyor sesim.
Kaç yaşındasın sen?
Arkadaşlar dün gece Yasin beni uykudan uyandırdı. Abi video çekeceğiz, video çekeceğiz diye. Bir de üstüne benim videoda sinirlendirdi. Sabah saat 8'e kadar uyuyamadım onun yüzünden. Daha yeni uyanıyorum ve benim tıraş olmaya gitmem gerekiyordu. Çünkü ertesi gün çekimim falan var. Geçen gün dostlar bildiğiniz gibi gidip Yasin'i <laughs> elimden alıp kızdırdığım video aşırı derecede sevilmişti. Şu videodan bahsediyorum. Ben de dedim ki hazır vlog videoları da bu şekilde seviliyorken bari dışarıda çıkacakken bu kamerayı buradan çıkart bro, tamam mı? Bak çok basit. Bu kamerayı buradan böyle çıkartıyoruz arkadaşlar. Kamerayı dedim çıkart, al, git kamerayla abi. Tıraş olacağım vesaire, doğup büyüdüğüm yere gideceğim. Ben hep aynı yerde tıraş oluyorum arkadaşlar. Çocukluğumdan beri tıraş olduğum berbere gidiyorum her zaman. Değiştirmedim. Yasin de zaten arkadaşlar oralara yakın bir çevrede oturuyor. Yani böyle genel olarak yaptığım şeyleri artık böyle baştan kayıt almak istiyorum. Çünkü bu sizin hoşunuza gidiyor. Onu fark ettim. Şimdiden ananı satayım Jinx, ne yapıyorsun? Kedi ayağıma dolandı ya. Şimdiden dostlar böyle videoların devamı için birer like atmayı unutmayın. O zaman ben gidiyorum. Şimdi arkadaşlar evimizin kapısında kilitleyelim ki hırsız... Oğlum kedi dışarı kaçmadı değil mi? Hırsız girmesin. Tamam. Aklıma ne geldi biliyor musunuz arkadaşlar? Şu hareketi yap. Hani kamera böyle girdim ya. Ya içeride birisi olsaydı? Adam bana böyle baksaydı ne çekiyorsun lan falan diye. Evet, otoparka doğru gidiyoruz. Bu arada arabayı yıkatmamız lazım yolda. Bayağı bir kirlenmiş. Bu arada otopark çok fena bir boya kokuyor. Oy, selamünaleyküm. Çalıştıralım. Hey Mercedes.
Sizi dinliyorum.
Çok soğuk.
Sıcaklığı 26 dereceye yükseltiyorum.
Teşekkür ederim canım. Vallahi dostlar İstanbul'da da havalar öyle bir soğudu ki. Ben şimdi şu kamerayı şöyle yapacağım. Bu şekilde biraz gidebilirim diye düşünüyorum. Zaten inanılmaz trafik olacak. Bunu kamerayı düşürmeden gidebilirim bence ya. Bence giderim. Anasını satayım bu İstanbul'da o tarafa giden yollar günün her saati kapalı. Bir de benim eve... Ay bir de benim eve dönüşü var. Benim o kadar hızlı tıraş olmam lazım ki. Zaten bu arada tıraş olacağım dediğim arkadaşlar bir tane düzleştirme olayı var biliyor musunuz? Yani benim böyle saçım çok dağınık da, tamam mı? Şekil falan almıyor. Eskiden hatta ona Brezilya fönü mü ne diyorlardı ama biraz daha dandiydi sanırım. Bu keratin bakımı mı ne deniyor? Ondan işte yaptıracağım ki şey, o kabarıklık gitsin, çekimde sonra bok gibi oluyor.
Hani diyelim ki iki terliyorum, saç gidiyor, anladınız mı? O lazım oluyor o yüzden. Onu yaptıracağım. Bir de işte sakalları falan toplattıracağım. Yani olay o. Benim doğup büyüdüğüm semtle şu anda bizim Karların oturduğu semt de birbirine yakın. Ben de gitmişken hazır bu dün gece bunun yüzünden uykusuz kalmışken dedim bunu da alayım. Getireyim bana. Artık bir şeyler yaparım. Yani Karl olsun da <laughs> ben eğlenmenin yolunu bulurum bir türlü yani. Açıkçası demek istediğim bu. Bu arada yağmurlu bir hava var arkadaşlar. Yağmurlu havalara bayılıyorum. Bu arada kamera açısı çok boktan olabilir şu an. Onun için özür dilerim. Tek başımayım. Yani kamera açısını böyle hep tutturmaya çalışıyorum vloglarda. Biraz böyle amatörce oluyor farkındayım ama bence daha samimi yani şu an. Vallahi aldım kamerayı karşıma koydum. Yolda sanki yalnız değilmişim. Yanımda böyle hepiniz varmışsınız gibi oluyor. Güzel oluyor. Şimdi yaşadığımız yerin komple otopark falan kısmından çıkış yapıyoruz dostlar. Ben şunun altına bir şey mi sıkıştırsam şöyle ya? Bak şöyle bir şey yapsam. Bu kamera ama düş. Ben birazdan böyle tok tuk diye bir ses gelirse. Aa. Demin nasıl duruyordu la bu? Ha, şöyle dur. Aslında böyle durabilir arkadaşlar, değil mi? Bence de durabilir ama şimdi onun destek alacağı bir yer yok, tamam mı? Büyük ihtimalle şey olacak o. Aynen bak. Aslında var ya bizim doğup büyüdüğüm semtte de onları korkutturabilirim de neyse. Ben Karabük'te büyüdüm arkadaşlar. Kendi büyüdüğüm yer diye demiyorum. Böyle bir pislik bir semt olamaz. Ama çok seviyorum. Gerçekten oradan başka hiçbir yerde hala mutlu olamıyorum tam olarak. Lafı çok uzattığımı ve sizi baydığımı düşünüyorum. O yüzden navigasyonumu açtım. Şöyle bunu koyacağım. Kaydımı da kapatacağım. Yani Yasin'leri orada tekrardan açarım. Canımsınız. Bay bay. Arkadaşlar şu anda yolu tamamladım, geldim. Öyle bir trafik vardı ki artık hayattan soğudum.
Kapıdayız.
<laughs> Çıkın. Salağa gönderdi ses kaydına bak. <laughs> Bekliyoruz arkadaşlar. Dur bak, kapıdan çıkışını çekeyim mi onun? Gizli kamera olarak koydular. Şimdi bak birazdan. Aa, dur şu arkayı boşaltayım arkadan.
Bir karar mı versek? Uyuyamam düşmanımdan tek bir sayı yersek. Para ve lanet, annem sen bize dua et. Bu kadar yanılmış olamam. Tabii ya gitmekte seçenek gitti bu elimi pislik.
Oğlum öndeki plakaya bak lan, Yasin'e özel. Aha.
Yaklaş yaklaş gir.
Şu an zoom atsak bence editte belli olur. Arkadaşlar bakın, Yasin'e özel plaka yapmış adam.
Abi yandan çekin, burnum çok uzun gözüküyor sonra.
Nihayet aldım. Şimdi sana bugün neler yapayım, ne yapmamı istersin, nasıl şeyler istersin?
Abi kötü hissediyorum, çek.
Şu detayı alıyor musun hani?
Hayır, hangi detay?
Annem izliyor. Arkadaşlar bahsettiğim berbere geldik. Şimdi bak size en tuhaf TikTok yapacağım. Tipime bak.
Sen niye bu kadar kalabalık geldin? Mevzu mu var kanka?
Yok abi çekim yapacağız.
Ha? Evet arkadaşlar hoş geldiniz. Biraz daha nazikleşelim. Kamera açıldı şimdi. <laughs> Kanka size bir soru soracağım ya. Niye sizin saç modelleriniz hepsi aynı kanka?
Adem saç stilini göstersene. Şu önden, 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 önden. Hayır önden, aynadan.
Oğlum niye kötü mü?
Ay hayır çok iyi, aynadan, aynadan.
Ha, aynadan mı? Oğlum iyi ben.
He?
Arkadaşlar yeni stil böyle. Bundan sonra kara ekibi olarak hepimiz saçları böyle yapacağız.
Lan ne olacak, senin canın sağ olsun ya. Allah Allah.
Selam gönderin.
Yasin abi selamlar.
Eyvallah. Like isteyin.
Like atmayın. Abi. Like atın lan. Like atın abi.
Öpüyorum seni. Hallederiz.
Oğlum kilometre diyeceksin ki. Arkadaşlar tıraş bitti, şimdi gideceğiz. Arkadaşlar bak bu şerefsize like atmayın. Çocuklarla niye konuşuyorsun?
Sağ ol.
Oğlum Allah çarpsın tanıyorum lan, yoksa niye çekmiyorsun?
Ben
Kıçına zoom atsana, kıçına. Dur oğlum adam çekiyor.
Sen nasıl bir tipsin ya?
Arda ciddi orada.
Vural Bey ben de. Tabii ki. Aa arkadaşlar <laughs>
Bir Vural Bey. Vural Bey'le bir fotoğraf çekileceğim.
Videodayız yani. İnanın arkadaşlar tanırsınız.
Oğlum ben...
Bak. Kim lan en küçüğünüz? En küçüğünüz kim? Bak bu kadarlıktan hala benim kardeşim vallahi. Aynen. Arkadaşlar tıraş bitti. Şu anda hele şükür eve gideceğiz ve turnuva var abi. Sezer burada, ben buradayım. Carl burada. <laughs> Ekibin 3 oyuncusu burada ve turnuvaya katılacağız. İnanabiliyor musunuz? Ya arkadaşlar. Bu nedir ya? Abi bu nasıl bir kırmızı lan Yasin?
Anasının gözü gibi abi ya.
Arkadaşlar nihayet geldik. Kardeşim hoş geldin. Hoş Adem sen de hoş geldin.
Hoş bulduk.
Kardeşim hepiniz hoş geldiniz. Vallahi yoruldu. Bir trafik var ya bitmiyor. Kardeşim çay falan içersen orada bak. <laughs> Bu sefer inşallah alamaz. <laughs> Adem benim yine iş ortağım. Yolda onunla öyle bir plan yaptık ki.
Ben hain ilan edildim bana.
Sen nasıl bir kardeşsin ama. <laughs> Bunu buraya oturtturacağız arkadaşlar, tamam mı? Hesabına gir diyeceğim. Hesabıyla bana hava atıyordu ya. Hesabını böyle biraz işte bir şeyler yapmaya çalışacağım. Tepki verecek. Streç film sipariş ettik eve bak. Birazdan streç gelecek. Kapıda göreceksiniz. Biraz ettiği anda bunu bir bağlayacağız buraya. Saracağız böyle, tamam mı? Bu arada bu videoyu kesinlikle 30.000 like istiyorum dostlar. Çünkü sabahtan beri bunu çekmeye çalışıyoruz ve inanılmaz bir plan var. Hesapta bunun hesap bilgilerini ben yerel sohbete atacağım. Buradan ben onu attığım anda, kışkırtma bittikten her şeyi yaptıktan sonra onu attığım anda içerideki bilgisayardan onun hesabına giriş yapacaklar. Ben onu attığım anda arkadaşlar bir 10-15 saniye sonra içerideki bilgisayardan onun hesabına giriş yapacağız. Kesinlikle bomba bir like istiyoruz dostlar. Şimdiden birer like atmayı unutmayın. Streç gelsin, başlayalım. Teşekkür ederim. Sağ olun. Eyvallah. Eğer sen bir zorluk çıkartırsan diye önlem amaçlı getirdik. Yani yoksa niyetim yok zorla bir şey yapmaya.
Ünlü mü olacağız?
Sen bana dün ne yaptın? Kabak resminde ne yazıyordu? Kışkırtma.
Bunun suçu.
Ki uykumdan uyandım. Ben şimdi sana çok güzel bir şekilde şunu söylüyorum. Benim odama gidelim. Hesabına giriş yap.
Yaparız.
Yapar mısın?
Aynen.
Hadi gidelim o zaman. Yapacaksın değil mi?
Evet, niye girmeyeyim ki hesaba?
O zaman bu devreye girmeyecek. Bak tam senin kıçına layık. Otur. Otur otur.
Abi. Ciddiyim, götüm kırıldı ha.
En son lisede yapmıştım, gel olayım gelsin. Ne diyor ne diyor? Diyor ki ben bunu hep yapan taraf. İşte Allah'ım sen ne kadar büyük.
Evet ya. Ortaokulda biz bunu hep yapardık da.
Sen ne? Ama var bir şey değil mi? Acıdı mı lan?
Vallahi acımadı. Kur'an çarpsın acımadı ama bir an şok oldum.
Ha tamam iyi. Hesabına sen bir kendi isteğinle rızanla gir. Senin hesabına girmeni ben şu anda talep ediyorum.
Ben ne yaptım da şimdi biz bunu yapıyoruz? Biz o...
Sen hesapla bana hava attın, ben de o hesap canım çok çekti o hesap benim. Arkadaşlar birinci adımı başarıyla... Hayırdır oğlum?
Hesap benim ya.
Çek elini geri git.
Hayır ne olacak ben onu merak ediyorum.
O 3000 UC var.
Hocam şimdi SKS falan gelecek, yapma.
Oo. Oda kartı bir gün aç gitsin ya.
Var zaten. Niye kullanıyorsun abi? Var ki açık.
Oğlum tamam bir tane daha açık olsun. Sen ne kadar hayırsız bir çocuksun ya.
Hayırsız diyorsun da çık yukarı, Allah'ın adını verdim. Çık yukarı.
Sen ne kadar hayırsız çocuksun.
Çık çık çık. En yukarıya çık.
Sen ne kadar hayırsız çocuksun. Hesabında UC var. Bekletiyorsun hesabını ya. Hesabını.
Hayır. Bunu bana desen ben zaten yapardım.
<laughs> Yapar mıydın?
Yapardım.
Atmıyorum. Genel sohbetten herhangi birisini uçak atacağım ben dedim. Kabul et. Oğlum adamlar şansını istemiyor lan. Olaya bak.
Yemin etsene. Ya siz adamın dibisiniz ya.
Yemin ederim.
Çıkartın.
Oğlum nasıl bir şey denk geldi oğlum?
Bak mesela şu abla olur bak şu. Bak bak gidiyor.
Ya erkekleri atacağım oğlum ya.
Bak. Ya tam benim kulübüme gir, oradan at. Kulüpten at. Bak gel gel kulüpten bak.
Hayır hayır istemiyorum. Canım istemiyor. O keyfim böyle istemiyor. Allah Allah. Sana ne ya? Bak biraz daha itiraz etmeye devam edecek misin sen?
Bak İrem geldi mesela bak. Biz de gidelim.
Sen bir daha kız diyor musun?
Tamam.
Tamam.
<laughs>
<laughs> Tamam.
<laughs>
Bir dakika lan, ayağım kaşınıyor oğlum.
Atma dedi, atma dedi.
Oğlum at diyor, çocuklar istiyor.
Karı.
Ben karıl, ben karılım, ben kar. Kardeşim sizin köpeğiniz olsun ya.
Abi.
Kaç araba var ya sizin var ya, gerçekten köpeğiniz olsun ya. Ben karıl, ben karılım, ben karıl.
Aa, sıkıntı.
Sakin ol. Sadece sakin ol ya. Ya oğlum ben karıl, mal karılım ben.
Ama onu öyle yazarsan şimdi
Karıl mal karıl. <laughs>
sana bir şey diyeyim abi.
İçin mi diye çocuk. Bu arada arkadaşlar yani araba atmakla iyilik meleği olmayacağını düşünüyorum. Şimdi arkadaşlar hesabı Allah tarafından korunuyor mudur nedir? Bug'a girdi attı. Şimdi ben senden şöyle bir talepte bulunacağım kardeşim.
Ne yapacağız? Yarın sohbetteki
Şuraya aldım, hesap bilgilerini yaz.
Anasının
yok anasını <laughs> saçmalama abi. Hesap.
E-postanı ve şifreni yaz.
Hayır. Bence ne yapalım biliyor musun? Uçak atalım bu sefer. İki tane uçak atabiliriz.
E-postanı ve şifreni yaz.
Saçmaladı değil mi şey?
Yaz e-postanı ve şifreni.
Hayır be.
Arkadaşlar uçakla arabayla olmaz. Sen madem bu hesapla bana hava atıyorsun.
Otururum. Allah otururum ben.
Sen madem bu hesapla bana hava atıyorsun kardeşim, tamam mı?
He. Hava değil yani, gösteriyorum neler.
Attın. Attın.
Hayır.
Yok bu sen otur oğlum, niye kalkıyorsun?
Hayır. Ama millet istediği için.
Sen niye kalktın şu an?
Tamam oturdum.
Otur. Oğlum yazsana hesabını.
Hayır yazmayacağım abi, saçmalama.
Yaz. Yerel sohbet yaz. Gönder, insanlar alacak hesabı kullanacak.
Tamam yazıyorum. Yazıyorum.
Hayır. Senin yerin burası. Senin popona layık dedik.
Tamam bekle.
Yes.
Öyle mi yazdın?
He.
Sezer al şu kamerayı abicim.
Ya da şey.
Sezer al kamerayı.
Vural Uzun. Ne? Bir dakika dur bir şey anlat. Abi.
Sen yazmıyorsun ha.
Tamam dur ben döneyim, dur ben döneyim, ben döneyim, ben döneyim.
Sen yazmıyorsun ha.
Dur ben yardım edeyim size. Zorlanmayın ya.
Tamam sen dur, sen şu an mutlusun.
Dur ben döneyim. Bekle.
Sen şu an olacakları bilmiyorsun.
Ne? Sıkı sar sıkı.
Sar onu, sar sar.
Anne seviyorum seni.
Sıç ağzına. Sıç ağzına sıç.
Anasının gözü.
Sar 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 sar.
Bana ne alaka?
Paketle paketle paketle. Yazmıyorsun ha.
Hocam ama bir şey diyeceğim. Abi.
Yazmıyorsun ha.
Hesap ID çıkıyor niye yazamam?
Sen yazmıyorsun ha. Yazmıyorsun ha sen.
X'e bağladım. Deli.
Yazmıyorsun ha sen. Sen bunu nasıl yazmazsın lan, yazıyorum sana.
Abi ama elim yanlış yerlere değil, haberin olsun.
Yazmıyorsun. Yazmıyorsun. Tamam yazma kardeşim. Şimdi senin kafandakini ben biliyorum ha.
Evet bana ne?
Ne de olsa bağlandım ama hesabımı yazmayacağım değil mi?
Yazmayacağım tabii.
Tamam.
Hayır yani yazmayacağım ki gene. Bunu boşuna yaptınız.
Sen hesabın şifresine nereden bakmıştın?
Telefondan.
Hangi telefondan?
Bizim. Ananın gözü dur. Tamam dur bir dakika.
Dur dur.
Anlaşalım. Bir dakika. Bir dakika.
Tamam kıpırdamak yok. Malta yaptın bana. Browser game yazdın.
Ama onu değil, onu değil, şunu.
Senin koltuğunu biraz biz şöyle çekelim. Nerede bu notlarda mı?
Beni biraz yaklaştır, bir şey konuşacağız. Dur.
Bekle bekle. Lan dur. Oğlum dursana.
Tamam. Ama ha. Hoca yanlış yazıyor.
Dur.
Hayır yazma yazma. 2005 ya şimdi bizi ifşa ediyor.
Bekle.
Tamam. Ha.
Oğlum dursana. Dur bir. Dur.
Abi hesap benim o.
Tamam bir dakika ben göndermeyeceğim. Hareketi varsan basacağım enter'a.
Ama yazma bak. Elin kayar. Elin kayar. Bak bize 15 milyardan edersin.
Ya senin yapacağın şifreye sıçayım.
Yapma. Şu bak gönderme abi. Millet görür bak. Vallahi görür.
Arkadaşlar şaka bir yana da bu kadar da yapılmaz.
Sen
Ama biliyordum enter'la göndermek. Şaka bir yana da bu kadar da yapılmaz.
Hayır. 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 Abi niye yazıyorsun? Dur.
Kimse girmez, sakin ol.
Abi dur bir dakika.
Kimse... Sakin ol.
Sen ne yaptığının farkında mısın?
Sakin ol.
Tamam ne yaptığını.
Tam sakin ol. Sakin ol.
Gerizekalı bir de kamera. La oğlum mal senin hesabına gidiyor.
Bak niye kimse girmiyor? Sakin ol. Öyle bir giriş tarzı yok anasını satayım. Giremezler. Kimse buraya gerçekten hesap atıldığına inanmaz.
Ananı s**tırma dur.
Oğlum girdiler mi? Ne dedi?
Sen niye böyle bir şey yaptın ki şimdi? Hayır bu videodan 15 milyar kazanacağını düşünüyorsan kazanamayacağım ben sana diyeyim. Ya bu milyon mu izlenecek oğlum videosu? Valla Ozan abi kim var başka?
O değil de girdiler hesabı. Hesabı girdiler.
Ne yapacağız?
<laughs> Hesapla mı oyunculuk oluyor?
Kullansınlar olacak.
Başka hesapla oyna.
Başka bir hesapta oyna diyor. Benim orada bir aylık emeğim var.
Yalnız oraya mail falan bağlarlarsa sıçtık.
Şu an belki de o işlemleri yapıyorlardır.
Bak iki tane, bir dakika dur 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 dur. Dur dur. İki tane sadece bağ var. Ha. Diğer bağların hepsi açık. Bağlayabilirler. Haberimiz var değil mi?
Şu an belki de o işlemi yapıyorlar.
Hayır bunun neyi komik? Ben onu anlamadım sadece.
<laughs> Şu an belki de o işlemi yapıyorlar.
Ciddi mi bağları bağlı değil.
Tam bağlasınlar oğlum, adamlar kullansın, ne olacak?
Tamam. Seninkini de atalım. Sana da bağlayalım.
<laughs>
Kullansınlar. Bak kullansın değil. Kullansınlar.
Kullansınlar kardeşim.
Şu an
Halkın malı. Sen halka mal olmuş bir adamsın.
ama o hesaba bağ eklendiyse.
Tamam ağlama.
Hayır.
Değiştireceğim şifreyi, ağlama.
Bağ eklense değiştirsen de fayda et.
Ağlama.
Anlamıyor ki.
Ağlama.
Hesabı çalınmadı ya, bilmiyor fazla.
Değiştireceğim şifreyi, ağlama ağlama değiştireceğim. Senin hesabın mı çalındı?
Evet.
Hangi hesabın çalındı senin?
Benim en eski hesabım Firavunlu, maskaralı.
Çalındı mı?
Çalındı.
Kardeşim demek ki senin batında hesabın çalınması var.
Bağ eklerlerse sıkıntıya gireriz.
Ben ne yapayım?
Goy goy yapıyor hala. Ne yapıyorsun amına?
Oğlum giriş yapmaya çalışıyorum.
Acaba şifresini falan mı değiştirdi? Ne yaptılar? Bug'a girdi hesap lan.
Oğlum bu ne böyle?
Ne oluyor?
Vallahi abi umurumda değil. Ne yapıyorsan yap. Vallahi bir şey demiyorum.
Tamam da ben mi gönderdim aslında? Bilgisayar kendi gönderdi.
Ne?
Niye girmiyor?
Bak altta bir şey yazıyor bak. Aa dur.
Ha girdik girdik. Tamam lan sen o başok.
Onunu Harbi girmiyor bu arada ya, ciddiyim bak. Başarısız girişi. Bak ben bu hesabı anneme 3 ay bak YouTube'a girdik Ramazan ayı.
Ne yapayım?
Anlatmıyorum. Hayır ben sana ciddi bir şey anlatıyorum.
Tamam anlat ne oldu tamam.
Ben sana bunu bak hesabı almadan 2 ay öncesine kadar dedim ki abi bak hesap alacağız, hesap alacağız.
Anlat.
Bizimkilerden zar zor izin alıyorum, izin alıyorum, izin alıyorum.
Tamam da kardeşim insanlara iyilik yapmak mı bu mu?
Bu iyilik değil, bu bana kötülük.
Nasıl iyilik oğlum?
Ben insan değil miyim o?
Şu an bir tane PUBG Mobile oyuncusu o kadar mutlu ki.
Bir tane değil, 1000 tane mutlu.
Bu mutluluğa değmez mi?
Şu an bir tane değil.
Tamam oğlum herkes kullansın, yol geçen olur gibi ne olacak?
Olur, yaparız, hemen versin.
Ki
Benim zaten o Ramazan ayında çektiğim, o biriktirdiğim parayı da çocuklar kullansın. Ah helal hoş olsun.
tamam olsun oğlum, ne olacak?
Tamam kullansınlar. Ah.
Tamam kullanıyorlar şu an.
Sen alırsın, sen abimsin sonuçta. Tamam.
Kullanıyorlar şu an. Sana oğlum sana bundan sonra bu böyle ölüm mezasız falan hesap vereceğiz, onunla oynayacağım.
Giremiyorsun. Neden?
Gitti hesabı, ne yapacağım?
Girsen abi tamam bir gir bir gir.
Lan girmiyor girmiyor, gitti gitti, attım gitti, elimden kaçtı.
Çek bir.
Allah.
Allah çarpsın girmiyor bu arada.
Başarısız giriş diyor, ne bileyim ne demek bu.
Abi anama sen söylersin dersin ki çocuğuna böyle böyle yaptım gitti.
Oğlum annem bana bir şey demez.
Aynen aynen kardeşim, aç kapıyı Aras Kargo. Bu arada ciddiyim abi.
Yapacak hiçbir şey yok bu saatten sonra. Çözeyim ben seni. Artık uğraşır durursunuz, alırsın ya hesabı.
Yo taşak geçiyor.
Alırsın hesabını abi. Nerede lan, kesici bir şey yok mu? Ben seni nasıl çıkartacağım oğlum bunun için?
Ne bileyim kıpırdayamıyorum zaten abi, onu bunu bırak da şu hesabı alak lan.
Yapacak o gitti. Beni yordu arkadaşlar ya.
Hızlı kes hızlı kes.
Millet sen oğlum sakin ol.
Kan gitmiyor koluma, kan gitmiyor ya.
Kıpraşma sakın, kıpraşma bak. Sakın.
Abi değmesin ha.
Kıpraşma. Beni yordun ya. Başlayacağım hesabına, gitsin hesabında ya.
5 minutes later.
Ama oğlum sala sen hala çekiyorsun, hesap yok hesap. Girmiyor he.
Bir şey diyeyim mi? Hesap
Gerizekalı çocuk sen. Anne artık der. Bak gel bak. Bak.
Tamam biliyorum, ben de mi yaptım?
Bak.
Oğlum ne olacak? İnsanlar iyilik yaptın insanlara. Sen nasıl bir şerefsizsin? Ne olacak lan?
Şifre hayır.
Lan insanlar kullansa ne olacak oğlum? Değerli mi lan bir insanın mutluluğuna?
Tamam aç hesabı. Tamam aç hesabı.
Ya açmıyorum.
Seninkini de Altay.
Açmıyorum.
Milletin mutluluğu çok önemli. Vallahi abi saçmalama, bassana başarısız giriş diyor. Hayır niye giriyorsun ki?
<laughs>
Hayır ciddiyim girmiyor bak.
Oğlum göndermedik, şaka yapıyorum.
ağlıyor lan.
Dalga mı geçiyorsun abi? Girdi ya hesaba biri.
<laughs> Oğlum yine ağlama bak lütfen.
Hayır hayır sal vallahi sal ya.
<laughs>
Aa.
Göndermedik. Değiştirmiştik şifreyi.
O hesaba biri girdi yazsın.
İçeriden girdik. Sezer girdi içeriden.
Bu çocuk bu Mardin'den niye geldi ki?
<laughs> Oğlum küfür etme lan çocuğu. Lan duruyor hesap. Mal içeriden girdik, o yüzden öyle oldu.
Hayır, ana şifreyle girmiyor.
Ana şifreyi değiştirdik çünkü ana şifreyi attım ya ben az önce. O zaman atmamış ol. Oğlum sen harbi IQ'un yok. Keşke atsaydım ya.
Hayır, koluma kan gitmedi kan.
<laughs> Kan lazım değil oğlum zaten.
Hayır.
Kol kansız çalışıyor.
Kanı Vural abi dağıtıyor zaten.
Arkadaşlar sabah saat uyandığım dakikadan beri bu videoyu çekiyorum. O yüzden kardeşim bir like iste güzel dille.
Al iki paket streç harca. Baksana bu ne abi?
Güzel bir dille like iste.
Arkadaşlar video like atmayın. Ben like isteyeyim mi cidden?
Ama korktun abi.
Hayır abi.
Ama tam şey korkmadın çünkü sen şey kafasındasın galiba. Zaten benim hesabım yüksek ona hesap olur falan. Bu kafada gibiydin çünkü.
Evet. Evet.
Ama almam.
Aldırtırdım. Nasıl biliyor musun?
Attık bu arada, şaka yapıyorum.
Hayır. Hayır. Şu an attım atmadım.
Arkadaşlar atmadım.
Sadece onu söyleyin bana.
Atmadım. Manyak mısın oğlum, atar mıyım?
Peki o koltuk çekme neydi?
Çok iyiydi o. O var ya videonun bak sana bir şey mi? Bu videodaki en sevdiğiniz sahneyi yorumlara bir yazsa. Ben var ya orayı izler izler dururum ama. Tam o sıra sen çekiyor muydun orayı Adem?
Ben çektim, benim haberim bile yoktu bak, biz planı yapıyoruz, benim haberim bile yok.
Peki. <laughs> Oğlum onu bir anda aklıma geldi zaten.
Biz onu ortaokulda yapıyorduk. Götüm kırıldı ya.
Her neyse dostlar. Yasin'i ne kadar sevdiğimi biliyorsunuz ama bununla uğraşmayı da bir o kadar seviyorum.
Evet.
Bana bir de hesabını hava atma aklını alırlar.
İnşallah. Dur hesabın ID şifresi var.
Bu arada arkadaşlar vlogundan eğlencesine, kışkırtmasından dop dolu bir videoydu gerçekten. İyi ki buradaydınız.
<laughs>
Kendinize çok iyi bakın. Yarın tekrardan 30.000 like gelirse güzel olur.
Like istemedi.
Teşekkür ediyoruz.
31K like gelirse aynısını sana yaparım.
Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.